Herkese selamlar.
Herkese selamlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kim birbirlerini daha fazla tanı tanıyor testi yapacağız. on yedi tane soru var. Ee,
Videomuza geçmeden önce like atmayı, abone olmayı unutmayın.
hadi geçelim.
Geçelim mi? Hadi üç iki bir. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Sence kim başlasın?
Sen başla.
Tamam o zaman. Arkadaşlar bu arada kolaydan zora gideceğiz.
Evet, on yedi soru.
Kolay olarak benim doğum tarihim ne?
Ee, iki bin on beş.
Doğru. Şu an bir sıfır, ben sıfır o bir. Ee, seninki iki bin on, iki bin on.
Ee, benim e, benim e, e, doğum günü tarihim kaç? Evet, doğru.
bir bir. Nasıl bildim ama.
İkimizin... Aa, doğru.
Hadi sıra sende.
Ee, benim doğum günü ayım e, kaç? Benim doğum günü ayım hangisi?
Bir dakika.
Bunu bilmezse var ya, onu döverim. Hadi.
Ee,
Bilsen hadi.
Mart mı?
Hayır. Bak üç üç e, şey, şansım var hadi.
Tamam.
iki kaldı. Nasıl bilmezsin sen bunu?
Ee...
Hadi bil ya.
<laughs> Temmuz.
Bir. He? Hayır. Son bir. Hadi söyle artık. Bak. Bunu yüz kere sana söyledim.
<laughs> Unuttum. Şu an dilimin ucunda. Hmm.
Hadi.
Yok, bilemedim.
Ekim. Videodan sonra hesap edelim.
Neyse sen benimkini.
Neyse. Hadi. Ee, se Aa doğru. Sekiz nedir lan?
<laughs> Hadi.
<laughs> Temmuz.
Hayır. İki kaldı.
Haziran.
Evet.
Öyle.
İki bir.
Hayır. E, aa, evet doğru.
İki bir.
iki bir.
Şimdi ben yapacağım. Hmm. En sevdiğim yemek ne? Çok kolay. Herkes biliyor.
Lahmacun.
Aferin.
Aferin deme bir daha.
<laughs> Üç bir.
Neyse hadi iki iki. Benim en sevdiğim yemek ne?
Ben seninkini bilmiyorum. Patates kızartması.
Hayır. Ya yüz kere söyledim ya.
Köfte.
Hayır.
İçli köfte.
Hayır.
İçli köfte mi?
Hayır. Bak bitti şans, şansımın hepsi bitti.
Tamam. Tamam tamam onun son bir tane kaldı. Hmm. Sarma.
Hayır. Bitti.
Pizza pizza pizza. Lütfen son.
Ben tamam hadi. üç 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 iki.
Tamam. <laughs> üç iki.
Hadi. Ee, e, başka hangi soru soracağız? Benim en sevdiğim renk ne? Ama e, renk olarak siyah beyaz her şey karışık, tamam mı?
Beyaz.
Hayır.
Siyah.
Doğru.
En sevdiğim e, renk favorim.
Sevindim ama. Dört.
Şimdi senin sıran. E, senin e, en sevdiğin rengin e, pembe.
Yo. Pembe mi?
Ab, e, beyaz. Son bir şansım kaldı. Mor.
Hayır.
Ne?
Siyah.
<gasps> Neyse.
Şimdi benim en sevdiğim içecek.
İçecek. Ee, Pepsi.
Mm-mm.
Kola.
Hayır.
Ee, ne lan? Fanta mı?
Evet.
Aa, benim en sevdiğim benim en sevdiğim içecek.
<laughs> beş üç. beş üç. Coca-Cola.
Hı, doğru.
beş dört.
Yok. Ne beş dördü daha ilk.
beş dört.
Dur.
beş üç o zaman.
Ay üç, ben sen ben üçtüm, sen dörtsün.
beş dört. Ben dört müyüm?
Evet.
Evet, tamam.
Hadi. Ee, benim burcum ne?
Çok kolay, terazi.
Aa, seninkisi ikiz, ikizler. Ee, kaç oldu? Dört beş. Şimdi hangi soru soracağız?
Arkadaşlar bu arada yanlış saydıksa e, yorumlarda yazın, evet.
Yorumlar, evet, yorumlara yazın. Bunun yüzünden kafamı kaldı.
E, ben ne yaptım?
<laughs> Neyse.
<laughs> Neyse.
Aa, ikimiz de isim. <laughs>
Evet hadi. Sıra sende. Sen soruyu sor.
Ee, ben en ben e, e, saç boyutları saç boyutları olarak ben kısa saç mı severim? Orta mı, e, uzun mu? Hangisi?
Orta.
Hayır.
Uzun.
Evet. Neyse. Ee, beş beş oldu. Hadi. Senin en sevdiğin uzun. Bak bildim. Bildim.
Evet.
Ee,
E, şimdi bir dakika düşünmem lazım.
başka hangi soruyu sorayım?
Düşündüm arkadaşlar. Benim en sevdiğim marka. Yani Adidas mı? Ee,
Aa, Adidas.
ı-ı.
Nike. Nike mi seviyorsun?
Evet.
Ha.
Adidas.
Kaç oldu? Altı. Hayır, yedi beş oldu. Yedi buçuk oldu. Benim en sevdiğim marka.
Adidas.
Evet.
Nasıl?
Kaç oldu?
Yedi.
Altı yedi. Sen altısın, ben yediyim.
He, evet.
Şimdi
Oh, ben yedi.
hayır, sen altısın.
Yemin ederim ben